Selam arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese günaydın. Bugün e, Ukrayna gezisinin ikinci günündeyiz. Şu anda Zatoka'dayız. E, Zatoka dediğim yer böyle ufak bir liman şehri. Zaten bir önceki videoda da anlatmıştım. E, şimdi otelden çıktık. Sabah saat işte dokuza geliyor. Birazdan gideceğiz, bir yerlerde yemek yiyeceğiz. Buradaki e, işte hani buraları bilen arkadaşımız e, bir tane böyle poğaçacı olduğunu söyledi. Güzel poğaçalar falan yapıyormuş. Ondan sonra e, gidip şey yapacağız. Bugün size şehri daha çok gösterme fırsatım olacak. Şu anda içinde bulunduğum şehir ya böyle hani İstanbul'un arka sokaklarının seksenler hali diyebilirim yani. O kadar yani şu anda yürüdüğüm yerde asfalt yok yerde. Şöyle kamerayı arkaya doğru çevireceğim ve e, göstereceğim. Gerçekten çok eski ve e, hani dökük bir şehir diyebilirim dünden beri. Şöyle baktığın zaman yollar tabii şey oldu, ters kata kaldı, göremedi. Bu arada bir elimde kamera, bir elim cebimde. Buzda zor yürüdüm yani. Günlerden pazartesi. E, pazartesi günleri burada pazar var. Büyük bir pazar var. Pazartesi günleri bu pazar kapalıymış. Her gün açık, bir tek pazartesi günü kapalıymış. E, bu arada döviz bürosu yok. Ben de hala paramı bozduramadım. Yani dolar verip green'i alamadım. E, çünkü döviz bürosu diye bir şey yok. Öyle yasal olarak döviz bozan bir şey yok. E, şeyler oluyor. İşte bu marketler, bakkallar, çakkallar falan e, döviz bozduruyor. Bir de pazarda bozuyorlarmış. İyi bir şeyden, rakamdan. E, ama ne yazık ki pazarda kapalı olduğu için biz yani kötü rakamdan bozduracağız. Şimdi telefonuma hat da alacağım. E, hat ucuz. Benim mesela e, Turkcell Premium var. Bana demişlerdi ki yurt dışına çıkarsan işte on, on üç lira, on dört lira işte bir şey yani. Hani on beş lira gibi mevlaya. Günlük olarak kendi paketlerini kullanmaya devam edebilirsin demişlerdi. Ama ben hiç açmadım çünkü niye? Şimdi burada on üç on dört liraya, yani şöyle dört beş dolara, yani ilk önce bir hat alacağım, kaç para tutacak bilmiyorum da içine bir de bir dört beş dolar yükleyince ee, şey böyle sınırsız internet falan kullanacağım. Zaten dört gün buradayım. E, o yüzden de hani hem daha ekonomik olacak hem de buranın hattı e, daha iyi olur diye düşünüyorum. İnternetim internet her yerde çeker en azından. E, o yüzden niyetim o yönde.
Не відчиняй мені, не розглядай мене крізь призми зачарований ти.
Evet arkadaşlar, şimdi son <laughs> kahvaltı ümidi de tükenince e, pazara geldik. Burası küçük pazar. Hani bize dedin ki pazar kapalı, pazartesi günleri siz nereye geldiniz diye. Bu semt pazarı değil. Bu daha ufak bir böyle çarşımtırak bir yer. E, burası açıkmış, geldik.
Ee, burada şimdi şey yapacağız. <clears throat> Ee, yemek yeme yerleri bulacağız. O arada ben size göstereyim. Pazar dediğimde üç tane stand varmış bu arada. Bak bu arkamda geçtiğim bir, iki, bir tane geride vardı. Bir tane bu köşede var. Var var. İleri doğru bir şeyler var. Ben şuradan çorap alsam diyeceğim de grimlim yok.
Федя, снимай штаны, иди ставь палочку. Иди, иди.
Bu az önce gördüğünüz arkadaş da bu pazarın çaycısı. Arabada çay yapıp satıyor. Çay dolduruyordu orada. Yani çayları falan da böyle kutulardan, böyle instant coffee gibi kutulardan çıkarıp sıcak suyla karıştırıp yapıyor ama demlik çayı var mı bilmiyorum. Daha geldim geleli çay içmedim Ukrayna'ya. O yüzden e, çayları nasıl bilmiyorum. İçip onu da söyleyeceğim arkadaşlar size. Çayı içilir ya da içilmez ya da bir işte şeyi vardır yoktur.
Ama şapka da geçti saçımı tarasaydım oğlum.
Evet. Şimdi de Hasan Buti'ye geldik arkadaşlar. Ukrayna'nın e, tekstil dünyasının e, kralı e, Kravatlı Hasan'la beraberiz. Abi hemen kravatı da göster.
Buyurun.
Kravatsız daha bir kaç yıldır Ukrayna'dasın abi?
yirmi senedir Ukrayna'da.
yirmi senedir Ukrayna'da, yirmi senedir kravatsız çıkmaz.
Evet.
Beyefendi kravatsız gezmez diyor Hasan abi. Hasan abi buraya gelmiş. İlk önce ne yaptın? Fabrika açtın abi.
Evet, önce o işlerle uğraştık. Sonra kapattık onları. Artık yaşlandık.
Burada
Ve şimdi kendi
tekstil.
kavuğumuza çekildik. Evet, küçük çapta tekstil.
Burada Hasan Tekstil markasıyla diyor değil mi?
Evet.
Yani Hasan Tekstil diye herkes bilir burada. E sonra da oradan sonra da işte buraya gelip bu böyle ufak şirin dükkana gelip burada da şu şimdi e, tekstil ürünleri satışı yapıyor. E, Hasan abi ve Hasan abi bize burada çok yardımcı oldu. Dün akşam olsun, bu şimdi olsun. Hatta gittik kartları falan aldık. Bizi burada e, burayı bilen birisi olarak çok da misafirperver sağ olsun dükkanını da ağırladı. Çay içtik, kahve kahve içtik, bize çay kahve ikram etti, kahvaltı ettirdi. E, ne diyorsun Hasan abi? Buralar yaşanacak yerler mi? İstanbul mu burası mı? Türkiye mi burası mı?
Şimdi buranın halkın kültür düzeyi çok yüksek. Eğitim düzeyi yüksek. Ee, komünizm zamanında buna çok önem verilmiş. Ee, dolayısıyla tabii farklılık var. Türkiye her zaman Türkiye'dir, bizim ülkemizdir, vatanımızdır. İstanbul'un eski beyefendisi, eski kültürlü insanları kalmadı. İstanbul şimdi Azerbaycanlı, Bulgar, Arap, Ermenilerle dolu. Eski İstanbul yok tabii. Eski İstanbul cent beyefendisi artık bitti. İstanbul'da kültür olayı kalmadı. Fakat tabii her şeye rağmen vatan bizim vatanımız. Güzel yer İstanbul.
Sağ olasın. Sağ olasın. Hayırlı işler diliyorum Hasan abi.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Akkerman Kalesi'ne geldik. Akkerman Kalesi arkamda, bu görmüş olduğunuz e, kalenin girişi. E, böyle büyük bir kale. Şimdi içinde gezeceğiz birazdan. Etrafında böyle hendek falan da var. E, Akkerman Kalesi'nin ben tam tarihini bilmiyorum ama e, ilginç bir detay olarak e, bin dört yüzlü yıllarda, bin dört yüzün sonları, yani bin dört yüz seksen iki zannedersem yılında ikinci Beyazıt zamanında e, Osmanlı toprağı olmasıyla burası Osmanlı'nın eline geçmiş e, bu kale. Ondan sonrasında da e, o zamanlar Osmanlı'da kalmış ta ki bin sekiz yüzlü yıllara kadar. Bin sekiz yüzlü yıllarda Bükreş Anlaşması'yla Rusya Devleti'ne, Komünist Rusya Devleti'ne devrediliyor. doksanlı yıllarda Rusya, e, hani Komünist Rusya'nın dağılmasıyla da kale Ukrayna toprağı içerisinde kalıyor. Odessa'nın biraz batısında e, böyle küçük bir sahil kasabasında, yazlık bir kasabada bulunuyor. Birazdan e, gidip kalenin içinde gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada karşımda da göl var. Göl tamamen buz tutmuş durumda. E, burası yani deniz gibi bir göl, e, kocaman. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor.
Deniz lan bura.
Ama deniz mi?
Göl değil burası. Ha.
Karşımız denizmiş. Karadeniz mi?
Ha, Karadeniz'e bağlanıyor.
Karadeniz'e bağlanan böyle bir herhalde körfez gibi bir şey burası. Ve tamamen buz tutmuş durumda arkadaşlar. Ee, biz gelirken, ben yolda gelirken de gördüm, bu buz tutan gölün üzerinde hokey oynayan insanlar vardı. Böyle bayağı hokey oynayan gençler falan vardı. Ee, burası çok buz tuttuğu için adamlar da böyle kendilerine şey yapmış. Buzun üzerinde böyle yürüyenler falan da vardı. Ee, bize tabi Boğaz'dan daha buzları yürüyerek geçmek nasip olmadı bizim jenerasyona ama bunlar e, her kış bu işi yapıyorlar yani. Hadi bakalım kalenin içini gezelim biraz daha.
Скільки проблем, не сплю я щоночі від всяких турбот. Темніють мої очі, та ось ти прийдеш і світлом розсиплеш. Я знаю, що це відчуття буде вічно.
Бо ти будеш поруч завжди.
Evet arkadaşlar, biz Akkerman Kalesi'ni gezerken e, bir de baktık ki kale kuşatma altında, deniz tarafından kuşatma gemileri gelmiş. Şu anda kaleyi kuşatmaya çalışıyorlar. Bize de yapacak tek bir şey kaldı. Akkerman Kalesi'ni savunmak. Akkerman Kalesi'ni savunmaya gidiyoruz. Savunun adiler! Aaaa!
Hello!
Hello? Who is it?
It is King Arthur, and these are my knights of the Round Table. Whose castle is this?
This is the castle of my master, Guy de Lombard.
Evet arkadaşlar, Akkerman Kalesi'ni savunduk. Ee, kılıçlar yetmedi. Şimdi de toplarla savunmaya geldik. Burada Akkerman Kalesi'nin içinde daha önceden olan topların örnekleri var. Bunlar e, ben size hemen göstereyim böyle. Şu şekilde, bu biraz böyle ince, daha eski bir model bir top. Ee, bununla işte şu surları, az önce gezdiğimiz surları, aralıklara bu topları yerleştirip e, oradan atış yapıyorlar. E, bu böyle daha küçük kalibreli bir top. Bunları yapıştırmışlar ama bu topları atıyor. Bu, bunları atıyor. E, bu böyle daha ileriye herhalde e, ama tahrip gücü ufak şeyler. Gördüğünüz gibi e, ağzı da ufak. Top mermileri de demirden. Burada biraz daha büyük bir top var. E, bu top da deminkine göre biraz daha e, büyük ölçekli topları e, atabilen e, hareketli bir top. E, ve biraz daha yıkım gücü e, yüksek. E, şurada bir model var arkadaşlar. Bunu ben emin olmamakla birlikte bu tarz böyle çoklu atış e, toplarının mimarının e, Leonardo da Vinci olduğunu düşünüyorum. Da Vinci olduğunu düşünüyorum. Yani bunu da işte Da Vinci's Demons dizisinden biliyorum ama Da Vinci'nin e, böyle e, silahlar dizayn ettiğini biliyorum. Tabi e, burası nereye, Da Vinci nereye, işte o Roma için bir şeyler yaptı falan filan böyle zamanında iyi bilmiyorum o hikayeyi ama e, bu da e, Da Vinci'nin toplarına benziyor. Yaptığı toplara benziyor. Bunun böyle özel bir mekanizması var. altı yedi tane ağzı var arkadaşlar. Bu mekanizmanın içerisinden doluyor ve hepsini tek seferde kapatıp e, kurduktan sonra hepsini tek seferde e, ateşleyebiliyor. E, bu toplar, bu toplar böyle gemileri vurmak için, yandan vurmak için dizayn edilmiş. E, o böyle yan, saçma şeklinde attığı için topları böyle saçma şeklinde e, bayağı etkili. Şurada da küçük ama e, çok etkili bir top daha var arkadaşlar. Bu da e, kırk beş derecelik eğim atış topu. E, gördüğünüz gibi burada bir kurma kolu var. E, buradan böyle şeyin e, mesafeye göre şey kurulabiliyor. Şuradaki zamazingodan bak zincirle bağlı. E, açısı kurulabiliyor. E, bunun içine top şey yapıp bunlar böyle e, büyük ölçekli toplar atıyorlar. E, bunun ağzı da küçük ama çok barut koyuyorlar. E, bu böyle patladığı zaman arkadaşlar kırk beş derecelik bir açıyla gidiyor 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 ve sonra yer çekimiyle yere düşüyor. E, o yüzden de ağır büyük toplar kullanıyorlar. Bunlar e, yani isabet ettirmesi zor. E, diğer toplara göre yani isabet şansı düşük toplar ama bu top e, bir gemiyi üstten vurduğu zaman veya işte bir alana üstten düştüğü zaman yer çekiminin de kuvvetiyle, yani barutun itme kuvvetinden ziyade yer çekiminin kuvvetiyle de tahribi çok yüksek oluyor. Şunla tek bir e, atışla e, tek yani büyük bir geminin batırıldığı bile e, söyleniyor. Biz az önce konuştuk bir arkadaşla. O böyle bir şeyler anlattı biraz bize. E, şurada da zannedersem topların döküldüğü zamazingo var. E, bu hani böyle kral tahtı gibi bir şey. Bakın burada bir mancınık var.
E, bu da gene e, kule, daha doğrusu no, genelde kule kuşatmalarında kullanılır mancınık. E, ama burada da kuleyi savunmak için de e, zannedersem kullanmışlar bu mancınığı. Ucu falan kırılmış ama normalde onun ucunda e, şuradakine benzer e, bir sepet oluyor. Arkadaki gösterdiğim şeye benzer bir sepet oluyor. Altında gördüğünüz üçgenin içinde de ağırlık var. Taş, kum falan filan. E, bunu böyle insanlar işte halatla çekip şurada dibinde zaten kancalar var. Gözükmüyordur iyi ama o kancalar e, buraya bir yere yerleşiyor. Ondan sonrasında da he, hatta bu ipli sistem herhalde. Buna ip bağlıyorlar arkadaşlar. Evet, rayı var. Bu ipli sistem. Buna ip, buradan da bu rayla e, yönünü ayarlıyorlar. Sonra şu görmüş olduğunuz kancayı çektikleri zaman yer çekimiyle bu böyle takla atıp e, karşıdaki hedefleri vurmaya çalışıyor. Burada da böyle ufak bir kulübe yapmışlar. Bu büyük ihtimalle bu silahçının falan kulübesi olabilir. E, bu da böyle. Hani kuledeki şeydeki kaledeki silahlar da bu şekilde. Şimdi biz kaleden çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, bir buz tutmuş denizin üzerinde yürümeye çalışacağız. Niyetimiz o. Ben arkadaşlarım gitti zaten. Ben de o tarafa doğru hızlıca gidiyorum. Bu arada şarjım da bitmek üzere. Ee, bundan sonrasını hani günün devamında e, şey, bataryayı değiştireceğim. Yanımda yedek batarya yok ama telefonla da çekebilirim ara sıra. E, yani telefonumda şarjım var zaten. İnterneti falan da var. Ee, arkadaşlar beni Instagram'dan ve Younow'dan takip etmeyi unutmayın. Az önce Instagram'dan bir canlı yayın denemesi yaptım. Gene böyle gezerken e, canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. E, takip ederseniz çok mutlu olurum. Eğer henüz abone değilseniz kanalıma da lütfen abone olun. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ukrayna'nın diğer kısımlarını gezmeye devam ediyoruz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu anda Karadeniz'de e, buz tutmuş denizin üzerinde yürüyoruz. Ya bayağı bak şurada bir iskele var gördüğünüz gibi. İskeleyi falan geçtim ben. Bayağı açıktayım yani şu anda. Eğer buz kırılırsa e, derindir diye düşünüyorum. Ürkütücü. Hem de çok ürkütücü. Ama muhteşem keyifli yani. Şöyle kendimi de göstermeye çalışayım. Şöyle. Yani şöyle bir on metre falan açıldım. Şu ileri doğru gideceğim. Aslında şu ta ileride, bilmiyorum gösterebilecek miyim? Bak şöyle ileride insanlar var. Oraya kadar yürüdüklerini zannetmiyorum. Arada çünkü çok şeyler var. Yürümüş de olabilirler. Sanırım balık tutuyorlar orada. Şurada da gençler buz hokeyi oynuyorlar. Gemiler falan böyle tabii e, buza saplanmış. Ancak e, yaza kadar e, böyle bu böyle Mart'ın sonu, Nisan'ın ortalarına doğru falan çözülür. Çözülür. Sağlam. Sağlam sağlam. Bayağı sağlam.
Şimdi e, drone'um yanımda olsaydı keşke. Drone'u getirmedim hem ağırlık yapmasın diye. E, hem de böyle şey problem olur diye. Ama drone olsaydı şimdi Eternal Sunshine of the Spotless Mind'daki sahneyi çekmek isterdim burada böyle karlara yatıp. <laughs> Yapacak bir şey yok ama. Bak burada taş atmışlar. Sanırım burayı kırıp balık tutmaya falan çalışmış olabilirler ya da bu bilmiyorum ne yani. Buranın altı deniz çünkü şu anda. Evet arkadaşlar, e, kalemizi de gezdikten sonra, daha doğrusu e, fetihçilerin elinden kalemizi de kurtardıktan sonra buz tutmuş gölün üzerinden e, ak yürüyenler, ak gezenler geldi arkadaşlar. <laughs> Game of Thrones izleyenler bilir. Biz de onlara karşı savaştık ve kaleyi e, ele geçirdik. Yani elimizde tuttuk, onlara vermedik. İlk önce biz fethettik, sonra da fethetmeye, bizden fethetmeye gelenlere vermedik kaleyi. E, biraz buzların üzerinde falan yürüdük. Şimdi e, buradan ayrılıyoruz. Burası yani Zadoka işi bitti artık. Şimdi Belgrad mu burası?
Belgrad'la. Belgrad Yasowski.
Ben hep Zadoka diye işaretledim.
Ha, tamam.
Olsun, Belgrod'muş burası.
Belgrad
Doğru, Belgorod, Belgorod diye yazılıyor.
diyor.
Bugünlük bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda eğer Odessa'da ne maceralar yaşayacağız merak ediyorsanız, Odessa'yı merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu Acun finaldeki gibi yapıyor.
Lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar ve arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, bu arada taksicimiz taksi Zamazingos'unu indirdi. Böyle büyük bir taksi tuttuk. Arkası kalabalık. Böyle hani min, minivan tarzında falan bir taksi tuttuk. Öyle. Videoyu burada kapatayım. Normalde şeyden bahsedecektim de onu Odessa'da bahsederim arkadaşlar. Yani hani para işleri falan nasıl oluyor, otel kaç para, işte hani bir dolar kaç para, buranın para birimi ne falan filan. Öyle şeylerden ve e, bu hani genel izlenimlerimden, Ukrayna ile ilgili genel izlenimlerimi falan da e, bir sonraki videoda Odessa videosunda sizlerle paylaşıyor olacağım. E, otele gidince de böyle daha sakin bir yerde, böyle uzun uzun konuşabileceğim bir yerde e, tek tek anlatacağım yani hani hem ülke hakkında izlenimlerim, buradaki insanlar hakkındaki düşüncelerim ve e, hani para harcama işleri nasıl oluyor, iletişim falan filan nasıl oluyor, onunla ilgili de e, gözlemlerimi sizlerle paylaşacağım. E, bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Parmaklar yukarı.